Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün gene Roblox'ta normalde şurada çıkıyordu ve oyunun ismini yazıyordu. Ama küçük bir aksilik oldu herhalde. Neyse. Arkadaşlar Nerf oyunundayız. Bu eventi nasıl yapacağız diye araştırdım ve çok acı şeyler öğrendim. Burada eventten sadece iki tane bedava bir şey alabiliyormuşuz. Yani geri kalan şunlar, şu silahların hepsi paralı. Portal yanlarındaki. Bedava al, bedava alabileceklerimiz de burada. Burada silah seç diyor. Random seçtim, bu geldi. Neyse iki bir. Bu sırada bu zor lan. Şunu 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 vur, şunu vur, şunu vur, şunu vur. Doldur mermiyi. yüz yirmi bir yaptım. Ve burada bir tane gözlük geldi. Sonra bir de şunun var. Bu bizim kontrolümüzde değil bu sırada. Buradan bir tane şapka alıyor ve bize veriyor. Bakın verdi. Aldık şapkayı da. Sadece bunları böyle alabiliyoruz. Bu sırada orada niye ara yüz yirmi skor yaptım ya? Bakın. Verdiği bedava itemden birisi bu. Diğeri de bu.
Arkadaşlar ben geldim.
Kerem de şu anda yanımda. Neyse. İşte böyle iki dakikalık bir event ya. Tabii para verenlerden değilseniz. Açıkçası ben buna para vermeyi pek düşünmüyorum. Neden? Çünkü bence gerek yok ya. Bu silah gerçek hayatta gidiyorsunuz, satın alıyorsunuz. Paketinden kod çıkıyormuş, kodu giriyormuşsunuz. Öğrendiğim o.
Bakayım.
Şöyle bakıyorum da aga silahlar güzel ama e işte ya. Niye böyle oluyor? Dur, bu hangi silahtı? Daha doğrusu hangi oyunun silahıydı? Herhalde şu.
Abi.
Bloxybuster Phantom.
Abi.
Hı.
Abi. Hem de E'ye basınca ve zıplamaya basınca il- çok ileri gidiyor.
He, tamam. Örüm, o Kerem, o Kerem Örümcek Adam oyunundan bahsediyor. Bakın mesela şu bal silahı var. Sonra böyle beyaz bir şey var.
Sonra bir de böyle ikili ikili tabanca gibi bir şey var.
Abi onu
Şöyle bere girip bir bakalım o silaha. Evet, jailbreak amblemi falan filan.
Abi başka bir an kalmadıysa başka yarışlar da vardır değil mi?
Ne?
Başka yarış.
Ne yarışı?
Yarışlar diyorum.
Sen hala örümcek adam oyunundan mı bahsediyorsun ya?
Evet.
Dur hızlıca silahla bir tane şeye gidip bakacağım da. Bu garaj neydi lan? Yeni mi geldi bu? Uuu. Güzel şeyler gözüküyor. Daha doğrusu bu garaj iyi gözüküyor.
Abi, abi onu alma alma. Bence motor al motor. Abi bence motor.
Üf, Beyze bak lan. Kerem görüyor musun?
Abi.
Ne güzel bir beyz.
Abi.
Şehrin tam ortasında.
Abi.
He.
Bence motor al. Motor da motor daha da hızlı.
Yo.
O daha da hızlı.
Evet.
Bak kayıyor ama. Bak kayıyor.
Ben kaymasını istiyorum.
Hadi, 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 hadi. Huh. Şunu
Şuradan silahçıya bir gideyim. Kerem gördün mü nasıl drift yaptım?
Hadi, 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 hadi.
Etrafta da polis arkadaşları falan görüyoruz.
Hadi, hadi.
Silahçı evet burada. De, cidden bu niye bu kadar çok kayıyor ya? Shift'e basmıyorum şu an. Neyse. Girdik bakalım silahlar.
Hadi, hadi. Oo.
Şu event silahı değil miydi şu?
Hadi.
Yok. Yok muydu, var mıydı? Unuttum lan şimdi. Posta ve SWAT'ta free falan diyor. on bine. Nerede lan o silah? Nerede o silah? Yalnız başımdaki taç falan da güzel durmuş ya. Normalde silahın burada olması gerekirdi diye hatırlıyorum. Smoke. Smoke Ender. Falan filan interminal. Neyse. Şuradan iki parça silah al.
Tabancayı unutmayın. Tamam, yeter bu kadar. Gidip birilerini tutuklayacağım. Derken maaşım yattı. bin dört yüz nedir ya? Bu sırada benim toplam ne kadarım var? yüz on iki binmiş. Neyse, video bu kadar hızlı bitmesin bari. Uçuyor lan. Hacker. Bak bak. Kim lan bunun adı? Adını alacağım. Hacker'a bak ya. Uçuyor, duvardan geçiyor. Gördün mü Kerem?
Evet.
Gel bakayım buraya hacker. Banka arabası sürüşü hazır mı? Dur, bu sırada sesler kapalıydı değil mi? Evet. Hiçbir şeyden habersiz geliyorlar. Hacker. Hile yapma lan. Neyse, gene de arkadaşını yakalayacağım.
Baba T'ye basınca şey yapıyor.
Gel lan buraya. Lan hacker. O çapraz ateşteyim. Birisini tutukladım, ikinciyi tutukladım. Ve öldürdüler. Tüh ya, dayanamadım. Neymiş lan bu hacker'ın adı? Dur, hangisi? Oyun otuz altı otuz dört müydü? O hacker'ı bir merdiven nerede lan? Helikopter merdiveni. Baka girdi, merdiven yok oldu diyeceğim. Yok. Üzerindeki şey de yok. Ne oluyor lan jailbreak'e? Allah Allah, anlamadım. Neyse. Nerede lan o hacker? beş kişi ortanıza almayı biliyordunuz. Ha, arabam. Lan.
Hayır be.
Sana ne oldu?
Bana mı?
Hı.
Ben tam da yeni örümcek adamı almaya gidecektim. Kötü adamı gelecektim ama diğerleri halletti.
He. Neyse. Örümcek Adam oyununda diğerleri şey yapmış. Oyun otuz altı otuz dört geliyorum lan.
Aga hacker'da olsanız gene bir şekilde yakalayacağım. Da. O bu en son banka değil mi ya? O hapisten yeni mi çıkmış lan? Ne, gir içeri hadi. Ah be. Yetişemedim. Nerede lan diyordum da. Oğlum araba falan bir şey yokmuş ki lan. Hızlı hızlı. Bankaya tekrardan gideceğim.
Abi şimdi binada binada atlayacağım.
O ka- Tamam atla bakalım. Aga hacker acayip
Geliyorum. Geliyorum.
de gerçi orada pek de iyi değildi.
Wow.
Bak hacker. Hacker ölmüş, geri ışınlanmış banka. Kimlerden sıkıyor lan? Oğlum pompalı bu kadar fazla yapmıyor lan.
Bir tane iş yapayım ben.
Adam revolver'la gelmiş ya.
Aynen lan.
Agalar oyun otuz altı otuz dört. Hacker. Niye kaçıyorsunuz lan? Nerede? Hangisi? Şu Chatting Exploring. Raporla ya. Ben bu kadar yüksekten nasıl bu kadar çok demek yedim ya? Lan adam kaptı önce. Tamam. Bir çıkamadı adam. Tamam ben kaptım, sen çık. <laughs> Adam iki saattir çıkmaya çalışıyor. Ben de şöyle bir Bugatti'mi alayım. Böyle çıkacaksın işte. Aga bunlar da oyunu beceremiyor. Hileyi açıyorlar ya. Lan ol- yakalandın kardeş.
Nerede lan o hacker? Nereye sıkıyor lan o, helikopter falan mı var? Her yere de çarpıyorum. Bu Bugatti niye bu kadar çok kayıyor ya?
Bunlar kayan araba mı yapmışlar ki? Acayip gitti.
Yakaladım. Bak arabamı ne hale soktu ya. Aga masuma ne oluyor? Bak bir sağa bir sola gidiyor. Arabama ne oldu? Mecbur adamın arabasına çökeceğim. Zaten kilitlememişti. Geçti. Ama ben onun peşini bırakmam. Evet, U F O göster onun yerini. Bak gir. Yakalandın. Lan o yukarıdakinin kaçmasına izin mi verdin lan? Gidip bir de ben bakayım. Bu sırada parkurları da görmüş oluyorum. Event diye başladık, jailbreak'e geldik. Ne olmuş lan bu kameralara? Herhalde soygun başlamadı diye bunlar da durdu. Dur şurada pusayım. Bak bak geliyor. Bak. Bunda wallhack de var. Duvardan mı sıkıyor? Oyun otuz altı otuz dört. Arkadaşlar bunu banlayın. Oyun otuz altı otuz dört. Oğlum ne hackersın la? Hile açmadan gelemiyorlar tabi. Bu sırada Oo, asansöre bak. Yalnız beyiz güzel olmuş ha. İstese parkuru da yapmaz bu hacker. Çünkü duvarları da yok ediyor büyük ihtimal. Lan haritayı unuttum. Neredeydi J V? Neredeydi kuyumcu? Şuradaydı.
Bitirdi mi lan? Bitirdi. Dur neydi adamın ismi? Oyun otuz altı otuz dört müydü? Evet, otuz altı otuz dört.
Nereye gidiyorum ben? Ben nereye gidiyorum?
otuz altı otuz
Ben nereye gidiyorum? Oha nereye gidiyorum ben? Ben nereye gidiyorum?
Dur, birleşikti. otuz altı otuz dört.
Ben güneşi aldım. Allah buraya nasıl geldim?
Hacker.
Buraya bu, nasıl uçtu o geri?
Bende para diyor uçuyor.
<laughs> Abi kasıyor ya.
Bak bak. Ne oluyor lan orada? Oyun otuz altı otuz dördün peşinde misiniz kardeşler? Bak bak, çete de geliyor. Kardeş bekle, tutuklayacağım. <laughs> Bekle, tutuklayacağım. Bak bak, her yerde görüyorum.
Ya bir duruyor ya abi, bu ne? Abi bir de lan bir ya. Abi. Ya şimdi ben kısa duruyorlar işte ya.
Hadi dayanamadım.
Bir de olmasa. Sen
Oğlum çapraz ateş aldılar be ya.
şuraya.
Bak bak. on bir bin yapmış parasını.
Abi bu kötü bir bezler ya. Bana yine bezler alın.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. on yedi dakika olmuş çüş. Az önce iki dakikaydı.
Ya.
Event diye başladık. Jailbreak'teki hacker olarak bitirdik. Neyse sonra görüşmek üzere. Bay bay.